Çalışanlarının maaş artışı talebi bir süredir gündemde. Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş da bugün doğrudan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüştü. Bu görüşmeden sonra yarınki iş bırakma eylemi askıya alındı.
Aynı düzenlemede mutlaka sağlık çalışanlarının da göz ardı edilmemesi gerektiğini, kayıplarını giderecek bir düzenlemenin sağlık çalışanlarına yönelik de yapılmasını biz arzu ediyorduk. Bu konudaki e, taleplerimizi Bakan Bey'e ilettik. Onlar da e, taleplerimizi aldılar, değerlendiriyorlar.
Sağlık çalışanları maaşlarında iyileştirme talebini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya iletti. Doktor ve diş hekimleri maaşlarına artış getirecek düzenlemenin meclisteki görüşmeleri daha geniş kapsamlı bir hale getirilmesi için ertelenmişti. Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş, Bakan Koca ile yaptıkları görüşmenin olumlu bir atmosferde geçtiğini söyledi. dokuz Aralık'ta yapılacağı duyurulan iş bırakma eyleminin askıya alındığını belirtti.
Görüşmeler olumlu atmosferde geçiyor çünkü talepler haklı talepler, makul talepler, bu taleplerin karşılık bulmasını istiyoruz.
Durmuş, görüşmede zam dışında görüşülen sorunları da aktardı.
Şiddet meselesi var ki bizim başımızın belası, sağlık kurumlarından bu şiddet mutlaka ve mutlaka kaldırılması gerekiyor. İki çok önemli hayati bir konu var, malpraktis dediğimiz konu. E, mesleki uygulamalardan dolayı zarar gören vatandaşlara ödenen tazminatların sağlık çalışanlarından rücu edilmesidir. Bir hekimden, bir sağlık çalışanından iki milyon, üç milyon tazminatlar rücu ediliyor. yedi sekiz bin lira, on bin lira maaş alan bir e, sağlık çalışanının e, bu kadar büyük milyonlarca tazminatları ödemesi mümkün değil.